Mehmet amca için uyku uyumak herkes gibi bir ihtiyaçken uykuları kaçmaya başlayınca uyuyamamak bir alışkanlığa dönüşmüş gibi görünüyor. Senin nasıl alışkanlıkların var mı böyle?
Yani ben hep uyku problemi çektim bir kere.
Sadece uykuyu söylemiyorum. Genel olarak böyle takıntıların, hiç vazgeçemediğin şeyler.
O kadar çok şey var ki bende.
Öyle mi?
Aynen. Genelde de öyle çok pozitif şeyler değil bunlar. Bir tanesi uykusuzluk. Ben ağır uyku ilaçlarıyla uyuyan, ılık duşu da alıyorum, erken yatıyorum.
Ağlıyorsun.
Buna rağmen sürekli kalkıyorum, bölük pörçük uyuyorum falan.
Bölük pörçük.
Ama sonunda şeyi çözdüm ben. Birincisi benim geçmişteki o yoğun alkol kullanımımda daha büyük zorluktu o.
Şimdi galiba yok değil mi hayatında?
Aynen, ben artık kendime dedim ki eğer sen sağlıklı yaşam bana çok uzak bir şeydi tabii. Hala da süper sağlıklı yaşadığımı söyleyemem ama sağlıklı yaşama doğru gitmezsem psikolojim eskisinden de kötü olacak benim.
Kötü olacak. Bu saatten sonra da çekilmez dedin tabii.
Yani aynen o, yani ben artık psikolojik problemler çekmek istemiyorum deyip bir kararla yaptığım şey. Kolay olmadı. Yılların serserisi artık böyle çok düzgün yaşamaya kendini ittiren bir herif
Valla ben şöyle düşünüyorum Teoman.
oldu.
Onu yapabilen, o kondisyonu gösterebilen bu kondisyonu da gösterebiliyor işte. Yani bu böyle bir şey.
Ben çok evet.
Burada bir tutarsızlık yok. Bu çok tutarlı bir şey.
O bir alışkanlıktı. Bir de sen de bilirsin o gençliğimizde herkes aşağı yukarı senin gibi yaşadığı için
Evet, tabii.
yaptığın şeyler sana normal geliyor.
Normal geliyor tabii.
Sonra bir bakıyorsun, ulan ben o yıllarda neler yapıyormuşum falan diyorsun.
Evet.
Şimdi şaşırdığım bir yaşam biçimi o gençliğimdeki yaşam.
Yabancılaşma oluyor değil mi? Mutfakla aran nasıl?
Güzel yemek yemeyi seviyorum ama güzel yemek yemeyi seviyorum derken gurme falan hiç alakam yok. Mutfakta hiçbir şey yapmam ben. Benim yapmamdan mı bahsediyorsun?
Evet, mutfakla aran der.
Ben
Zeyno'ya kahvaltı hazırlamıyor musun?
hiçbir şey yapmam.
Öyle mi? Dışarı mı çıkıyorsun?
Ben dışarıda yerim hep.
Çok.
<laughs>
<laughs> Linç geliyor, haberin olsun.
Bende hiçbir şey yok. Hatta
Sen bir kahvaltı, bir akşam yemeği değil mi?
aynen onu da dışarıda yiyorum. Fakat yediğim şeylere düşkünüm. Genelde de zararlı şeyler yemeyi seviyorum.
Sahi mi?
Zararlı derken benim sevdiklerim az yediğim için oradan yırtıyorum ama takviyelerle vesairelerle kendimi ikna yöntemim şu.
Hiç ama çıtak gibi adamsın. Bir de spor yapıyorsun zaten. Evet.
Çok fazla yemiyorsun nasıl olsa, çok zarar veremezsin diyorum kendime. Ama benim sevdiğim şeyler öyle <chuckles> Adana kebaptan lahmacuna, İskender kebaptan kokoreçe, öyle şeyler. Çocuk şeyi.
Menüleri.
Çocuk menüsü gibi.
Menüleri. Şimdi biraz eskiye gidelim. Son zamanlarda değil ama bir zaman çok fazla magazin senin üstüne geliyordu diye düşünüyordum.
Hı.
Sen de kaçmıyordun. Yani yakalanıyordun falan bir biçimde. Gittiğiniz yerler belli, oturduğunuz kalktığınız yerler belli. Normal olarak.
Benim evi de biliyorlardı. Ben daha eve dönmeden evin önünde bekliyorlardı.
Sen ikimizin birden nerede oturduğunu biraz önce açıkladın ya, burada durmuyorsun çünkü.
Artık rock'n'roll takılmadığımız için sorun değil.
Ha, öğrendiler. Sorun değil, evet.
Ama o yıllarda yani.
Bak şunu soracağım, şu önemli.
Ha, tamam.
Bunca niteliğini magazinin çok örttüğünü ve bunun büyük bir haksızlık olduğunu düşünürdüm ve bunun için de seni suçlardım, onları değil.
Hı hı.
Magazin işini yapıyor yani.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Sen kabahatlisin bu konuda. Çok vakit kaybetmedin mi magazinle? Yani ne olacak? Hiçbir şey olmadı da. Yani böyle sen yeterince asla tanınmıyorsun, öyle düşünüyorum. Kimsenin seni tanıdığı yok.
Aynen. Onlar beni bütün gün sabahlara kadar eğlenen sarhoş olarak biliyorlar.
İçip, evet.
Ben çocukluğumdan beri eşekler gibi çalışmış bir herifim aslında.
Çalıştın. Hala da öylesin, hala da.
Hala da öyleyim. Yani yanlış tanınıyorum ama o yıllarda öyle bir şey vardı ki riyakarlık gibi de geliyordu bana. Bir
Saklamak mı?
yani saklanmak da riyakarlık gibi geliyordu.
Saklanmak mı?
Onların yaptığı da bir de onu şuradan açıklayayım. Siz bir barda içmişsiniz. Sonra evinize dönüyorsunuz. Bütün arabalar, bilmem neler, yalan haberler, yalan şeylerle
Takılıyorlar, geliyorlar. Başına bir şey gelsin diye dua ederek yanında yürüyenler, hatta kışkırtanlar
tabii kapıda bekleyenler onu kimsenin görmeyeceği bir şeyi kameralara çekip televizyonla yayınlayıp Teoman gençlere kötü örnek oluyor diye, ulan siz yapıyorsunuz bunu. Beni gösteren sizsiniz. Tamamen bir riyakarlık şeyiydi ve öyle bir durumda ki o kadar o dünyanın içerisinde yaşıyor ki insan, sanki onun dışında makul bir dünya da yokmuş gibi de gelmeye başlıyor insana.
yokmuş. O kadar içinde olunca.
Evet.
İşte onun için seni suçladığımı söylüyorum zaten.
Biraz haklısın. Yani
Biraz yeter bana haklılık açısından.
birazdan fazla haklısın galiba.
<laughs>
<laughs> <laughs> Şimdi tamam, birazdan fazla haklısın.
Çok, çok tatlısın. Çok tatlısın. Eyvallah.
Aynen, şimdi olsa daha dikkatli olurum.
Evet, evet.
Daha doğrusu şimdiki aklım demeyeyim.
Şimdi de hiçbir şey yapmana gerek yok. Sen artık kendini aslında bayağı iyi ifade etmiş birisisin.
Evet.
Şimdi de olduğu gibi. Unutulmaktan korkuyor musun?
Hiç korkmuyorum.
Unutulma hakkı verilse kullanır mıydın?
Onu tercih etmem.
<laughs> Bu da güzel.
Tercih etmem. Unutulmasam daha iyi ama yani biz öldükten sonra ne olacağı, <laughs> bizi hatırlasalar ne olur, hatırlamasalar ne olur. Arkadaşların seninle ilgili komik bir anıyı anlatsa sen öldükten sonra hep beraber gülseler güzel olur.
Gülse, güzel olur.
<laughs> Evet.
Kibir meselesiyle mesafen nasıl?
Yani kibirli birisiyim ama kibirli olduğum zaman çok utanıyorum.
Evet, yakalıyorsun değil mi?
Onu gösterdiğim zaman.
Yakalıyorsun kendini.
Yapmamaya çalışıyorum, aynen.
Çünkü o kaçan bir şey değil mi? Sız pırt diye.
Pırt diye fırlıyor. Yani içimde var, utandığım bir kibrim var.
Çok katılıyorum, ben de öyle düşünüyorum. Yaşlanmak, yaş almaktan korkmak. Bu spora başlamalar falan, hadi hadi açıkça söyle.
<laughs> Bunların hepsi oralardan zaten de.
<chuckles>
Şöyle bir şey var, ben arkadaşlarıma, ben neredeyse 40 yaşından beri ay yaşlandım, mahvoldum falan derken şimdi rahatladım.
Depresyonun gereğidir yani.
Şimdi rahatladım. Artık genç değilim.
Kamilim diyorsun. Evet.
Yo, şey değil, kabullenince bitiyormuş meğerse ya. Yani korktuğun şeyi kabullenince bitiyor.
Yalnızlıkla aran nasıl?
Yalnız olmayı seviyorum.
Peki bu hep öyle miydi yoksa?
Ama yine sosyal olduğum zamanlar var.
Tabii canım. Zaten sen başka türlü nasıl olacak senin hayatın?
Benim yalnızlığıma çok ihtiyacım oluyor ya. Yani o sadece ona değil.
Yazmak için, çalmak için, her şey için değil mi?
Sırf yalnızlığıma.
Sırf
Ne olursa olsun. Şey bile, yalnız yemeğe gitmek bile daha zevkli benim için.
<chuckles> yalnız kalmaktan korkmuyorsun yani.
Arada bir insanları göreceksin tabii. Şimdi tam anlamıyla ben tek tabanca sonsuza kadar yaşarım şeyinde kendi kendime yeterim birisi değilim. İnsanlara ihtiyacım oluyor sosyal ilişki kurmaya, sevdiğim insanlara lak lak yapmaya.
Ama tercih ettiğin zaman dilimlerinde
Ama tabii onları kendin seçeceksin. Sonra kendi inine dönüp çocuk gibi yaşayacaksın.
döneceksin. O zaman evde misafir sevmiyorsundur. Çünkü evdeki misafire kalk denilemeyeceği için dışarıda buluşmak daha mı iyi oluyor?
Öyle oluyor.
Ben de kaçırdım şimdi ağzımdan.
Yani ben zaten çağırmam insan eve. İş için çağırırım.
Zaten oturacak yer yok desene senin dışında.
Ben eve insanı sadece iş konuşacaksam çağırırım.
Hala evde acaba nasıl bir beste yapsam da kendimi açsam diye uğraşan çocuk ruhlu 50 yaşında bir adamım demişsin bir zaman önce. 50'yi birazcık geçtin. Bu içindeki çocuk duruyor mu hala? Var mı öyle bir çocuk senin içinde?
Yani içindeki çocuk...
Benimki evden ayrıldı da eşyasını toplayıp.
Bende galiba sadece çocuk var. <laughs> Yani olgun bir herif yok orada vallahi. Yani bazen kendi üzerimden suçu atmak için biz erkekler olgunlaşmayız falan diyorum ama ben galiba olgunlaşamıyorum. Sadece hatalarımı anlıyorum. Olgun bir insan böyle davranmaz diyorum. Kendimde çok beğenmediğim şey var benim hala. Onlardan kurtulmaya çalışıyorum. Aslında kendimi aşmaya çalışmıyorum ben. Bendeki beğenmediğim şeyleri atsam o yeter bana.
Fazlaları atmam lazım.
Beğendiklerimi büyütmeme gerek yok. Fazlalık, yanlış şeylerden kurtulsam yeter bana.
Heykel meykel yapmıyorum. Taşın fazlalarını alıyorum demiş ya.
Onun gibi bir şey.
Bir kere.
Yani beğenmediğim çok şey var. Bu arada birbirine ters şeyler de var benim içimde. Ulan ben bu muyum, bu muyum? İkisi bunların birbirine ters diyorum. İkisi de benim falan.
Tutarsızlık seni çok delice korkutan bir şey değil, değil mi? İnsan için çok büyük tutarsızlıklar olmasın.
Değil. Ama sonrasında benim hayran olduğum veya işte o bilge adamlar dediğim, şu dediğim, bu dediğim adamların da tutarsız olduğunu görünce ulan
Tabii, tabii. Sen saklamadığın için <laughs>
aslında meğerse millet tamamen ayak atıyormuş falan diyorum. Yani tersi duygularımız var ya. Bir gün kibirliyim, bir gün alçak gönüllüyüm. Bir gün şöyleyim, bir gün böyleyim, bir gün kavgacıyım, bir gün yapmayın çocuklar diyen şeyim.
beğenmiyorsanız açın şarkılarımı dinleyin diyorsun, değil mi?
<laughs> Yani <chuckles> bana her şeyi sormayın, her şeyi bilen bilge bir adam değilim ben. Hala hatalarıyla uğraşan bir herifim.
Süper, süper, süper. 4 tane çocukluk hayalim varmış. Hatırlıyor musun onları hala?
Hayır.
<laughs> Çok güzel. Rockstarlık, film çekmek, yazar olmak, gençlik.
Hı. Hı. Çocukluk değil o, gençlik neredeyse.
Tamam canım.
Şöyle bir şey var. Hı.
3'te 3 var. Dördüncüsü neydi acaba? Film yaptın, yazarlık abi.
Film çekmek değil sadece, biraz büyük bir otör olmak istiyordum John Cassavetes gibi. Şimdi ben bir roman yazdığım için kendime yazar demiyorum.
Tabii, tabii.
Veya bir film çektiğim için ben roman da yazan rock yıldızıyım diyorum oradan.
Yazan diyebilirsin, evet. Çok hoş, çok hoş.
Veya işte film de çekmiş olan rock yıldızıyım demeyi tercih ederim.
Filmde çeken, senaryoda yazmış olan, evet.
Eğer vaktim var, ya bir minik bir şey anlatacağım, ne hissettiğimi anlatacağım.
Var, var, var. Lütfen.
Arada bir böyle gazeteciler falan benden okuduğum kitapları soruyorlar. Ben onlara gönderiyorum. Sonra gazetede kendimi görüyorum. Okuduğum kitapları yazmışlar. Müzisyen yazar çıkıyor.
Ulan diyorum şimdi bunu okuyan insanlar benim kendimi yazar diye kaskaslamaya çalıştığımı düşünecekler falan.
Eyvahlar olsun. Yazar diye lanse ettiğimi düşünecek.
Biraz utanıyorum ondan.
Çok haklısın.
<chuckles>
Çok haklısın. Benim kitap çıktığı zaman sürekli yazar Ahmet Mümtaz, ben yazar değilim, yazanım diyordum ben. <laughs> Kaldı ki zaten benimkisi uzun bir söyleşiydi, kitapta değil.
Yani
Seninki gibi değil yani.
önemli olan o değil. Yani yazarlık dediğin adam o 20 yaşından beri bütün şeyini ona vermiş, o hayalle büyümüş, neler neler yapmış adam,
Tabii, tabii. Muazzam, muazzam bir bedel ödeniyor orada.
neler yapmış adamlar. Yani ben tuzu kuru dönemimde kafede, yani kitabımı beğeniyor muyum?
Onlara yazar diyoruz.
Beğeniyor muyum?
Beğeniyorum.
Yazar mıyım? Değilim.
Değil. Güzel.
Bu başka.
Peki hepimizin yani senin hayatındaki tepe noktası, zirve noktası dediğimiz yer neresiydi ya da daha yok gelecek mi o?
Kariyerime dair bu paramparça çıkıp da çok popüler olunca ve yazdığım şarkıları artistik olarak da sadece ticari değil, artistik olarak çok üst bir seviyeye çıkmıştım o şeyde ve ticari olarak da geniş şeye gelmiştim.
Ulaştın evet, yelpazeye.
33 yaşındaydım. Çok genç değil, güzel bir yaş o.
Çok güzel yaş bir de.
Ulan dedim, yıllardır çilesini çektim. 30 yaşına kadar züğürtlükten geberdim. <chuckles> Kimse suratıma bakmıyordu. Çalıştım, çabaladım, ben bunu yaptım dedim. Ondan sonra her şey harika gitmedi.
Evet.
Kanıksadım.
Evet.
Oraya gitmiştim zaten. Bir kere daha o olmuyor. Yani bir kere oluyor. Ondan sonra belki de
Neyse ki, neyse ki bir kere oluyor. Zırt pırt olduğunu düşünsene ya. Bu taşınabilir bir şey mi sence?
ondan sonra kanıksadım vesaire, saçmaladım, başarılı işler yaptım, başarısız işler yaptım falan.
Evet.
Öyle de devam etti.
En büyük hayal kırıklığın ne? Var mı öyle bir kabadayı bir şey var mı?
2011-2012 yıllarında ben müziği bırakmıştım.
Yine bırakmıştın diyebilir miyiz?
Ulan ne?
Arada bir bırakıyorsun ya, yine bırakmıştın.
Yo, bir kere bıraktım ben.
Ha bir kere bırak.
Bir kere bıraktım ama onun esprisi oluyor. Ben onu devam etmesini istiyorum.
Güzel ama o şaka.
Aynen aynen. Ben bir kere bıraktım ama hiç artık müzik denilen şey çocuk şeyi olmasın da ben artık daha gerçek bir şeylerle ilgileneyim diyordum. Şarkı, şu, bu, video klip değil, hayatın bir gerçeğini göreyim ya diyordum. O müziği çıkarttım, hayat daha da boş geldi. Hiçbir şey de göremedim. Orada ulan dedim, ben kariyerimi de iyi yönetemedim.
Yanlış yaptı.
Özel hayatımı da iyi yönetemedim. Şu an elimde ne var? Bir çocuğum bile yok dedim. Bir çocuğum bile yok, bir sevgilim yok. Yıllardır aşık olmadım dedim. O şeylerde. Orada büyük bir hayal kırıklığı yaşadım ben. O 44 yaşındaydım o dönemde.
Ve sonra o müziği bırakmadan önce yaptığım bir sürü şeyin ne kadar saçma sapan olduğunu düşündüm. Abuk sabuk şeyler yapmışım. Bir de ben kendimi zeki, akıllı zannederdim dedim. Büyük hayal kırıklık dönemim benim orası ve geçmişe dair.
Geçmişe dair. Kader?
Kader.
Var mı öyle bir şey?
Kaderi eğer böyle minicik bir şey, buradan sonra gideceğim yeri kaderden yani gideceğim dişçimi kaderden saymıyorsak zaten kaderimiz ne?
Saymıyorum.
<laughs> Kaderimiz ne? Doğar, yaşar, ölürüz. Kader dediğimiz şey bu.
Budur diyorsun.
Eninde sonunda arada da önemsiz şeyler oluyor.
Doğumla ölüm arasındaki noktada kendi payını ne kadar buluyorsun? Yoksa her şeyi kadere mi bırakıyoruz?
Olacak hiçbir şey önemli değil. Zaten önemsiz şeyler oluyor. Yani doğum ve ölümün haricindeki olan şeyleri, yani başarılar da, hayal kırıklıkları, depresyonlar, büyük sevinçler, bunların hepsi önemsiz şeyler.
Teoman, senden geriye ne kalacak tahmininle?
Vallahi eninde sonunda ben eskiden büyük sanatçılık hayalleri, büyük ortalığı dağıtan, büyük değer olmak isteyen birisiyken artık onlar umurumda değil. Öyle anılmak. Şu sıralar aynı örneği veriyorum. En sevdiğim pozisyon Özkan Uğur gibi hatırlanmak.
Üf, müthiş.
Nefis. Benim artık idolüm büyük sanatçılar. Yani zaten o da büyük sanatçıydı.
Ya Özkan da büyük sanatçı.
O zaten büyük sanatçıydı. Ben sanatçılık üzerinden yaklaşmıyorum. Sıcak, herkeste nefis hisler, nefis hisler uyandıran Özkan Uğur gibi birisi olamam da <laughs> yani onun gibi birisi olmayı isterdim.
İyi bir duygu bırakmış. Çok şeyler yaptın, çok çalıştın, çok güzel şeyler ürettin. Daha çok uzun zaman var. Eminim.
Özkan Uğur'un peşindeyim. Onun gibi birisi olmanın.
Çok iyi bir hedef. Özkan'ı da rahmetle anmış olalım.
Güzel bir hedef bence de.
Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Biraz uzun sürdü gelmen ama geldin.
<laughs> Geldim sonuçta.
Çok mutluyuz. Kalbinde bizi açtığın için çok teşekkür ederim. Başka yerlerde konuşmadığımız bazı şeyleri konuşabildiğimizi hissediyorum, fark ediyorum.
Tabii tabii, gayet güzel.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
Ne güzel, sağ ol.
Çok verimli, güzel yıllar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sana da inşallah hep beraber.
Böyle çok çok farklı yetenekleri olan bir insan olarak gözümüz üstünde.
<chuckles>
Evet, bir rockstar'ı, bir yazanı, yazar olmadığını söylediği için aslında bir otör çoktandır. Teoman'ı misafir ettik. Çok da mutlu olduk onu dinlemekten. Eminim siz de iyi vakit geçirdiniz. Önümüzdeki hafta bir başka empatide ama yine empatide buluşmak üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın.